Herkese selamlar dostlar, ben Emre, videoma hoş geldiniz. Bu videoda dostlar sizlerle beraber nasılmış bakalım serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde yine sizlerin köylerinizi inceleyeceğim. Bu arada arkadaşlar 1000 abone olduk. Hepinize cidden çok teşekkür ediyorum. Bu arada diyebilirsiniz 1000 abone oldun, altın bilet çekilişi yapacaktın hani. Ben altın bilet çekilişini bu sezon yapmak istemiyorum. Neden? Zaten bu sezonun yarısı bitti bile, yani 10-12 gün geçti. Yani ödüllerden biraz az yararlanabilirsiniz diye. Yani bir dahaki sezonun başlangıcında yapmak istiyorum ben altın bileti. Ancak çok istenirse direkt bu sezonda altın bilet çekilişini yapar, sizlere altın biletinizi veririm. Yorumlarda bunu yazmayı unutmayın. 1000 abone olduğumuz için dediğim gibi sizlere sözüm söz. Bir tane altın bilet çekilişi yapacağım. Ancak bu sezon mu bir dahaki sezon mu ben onun topluluktan da anketini yaparım. Bir de yorumlara yazarsanız benim kafamda daha iyi belirgin olmuş olur. Bunu da size söylemiş oldum. Hep bu arada köylerinizi inceletmek isterseniz bu serinin son videosunun altına, yani bu videoya istediğiniz kadar yorum olarak etiketinizi bırakabilirsiniz. Onu söylemiş olayım. İsterseniz arkadaşlar ilk arkadaşımızı seçmek için programımıza geçiş yaptım ve başlangıç dedim. Kim çıkmış? Yöneticiler. Hemen etiketini yazıp geliyorum arkadaşın. Admin arkadaşımızla devam ediyoruz. Köy binası 13'müş. 504 klan savaşı yıldızı köy binası 13'e göre bayağı bir az. Yani çok az değil ancak yani bir tık az kalmış. 700-800 olması lazım şimdiye kadar. Klan savaşlarını biraz daha önem göster. Profilin zaten gayet iyi derecede. Şu buz golemine, goleme falan şeyleri seviye vermeyi unutma. Onlar bir tık düşük kalmış, onu söylemek istiyorum. Büyülerin de gayet iyi seviyede. Zaten köyüne gelecek olursak max bir duvarlar görüyorum. Onun haricinde kraliçeyi 74. seviye basmışsın. Koruyucunu fulllemişsin. Şampiyonun 5 seviyesi, kralın da 4 seviyesi kalmış. Şimdi lig bitti. Yani lig yeni bitti. Bu sabah gibi bir şey bitmişti. Bizim sizin de bir gün arayla bitmiş olabilir, bilmiyorum. Lig bittiği için bir kere şu hero'ların direkt max'ı, bunun 4 seviyesi, bunun 5 seviyesi, bunun da 1 seviyesi kalıyor. Yani direkt hero'larını max'la. Zaten duvarlarında maxlanmış. Bütün ağır savunmaları da maxlamışsın. Bir tek okçu kulesi, top vesaire kalmış. Aslında beklemeyip direkt köyünü basabilirdin. Hammer Jam'den biraz daha yararlanabilirdin ancak sana kalmış. Yani belediye basabilirsin hero'larını ve şu okçu toplarını maxladıktan sonra veya şimdi de basabilirsin. Fark etmiyor. Zaten Sinsi Goblin'le ganimet kasıyorsun. Gayet güzel, depolarında full. Yani çok geç kalmadan hero'larını da yani çok düşük değil, direkt belediyene basabilirsin diye düşünüyorum. Fazla verebilecek tavsiye yok. Arka planı da çok güzelmiş bu arada. Yani köyünde çok iyi oynuyorsun.
Yani yan köyüm benden iyi. Benim bütün hesaplarımı toplasam bu kadar seviye etmez. Çok iyi gidiyorsun. Burayı da kasmaya devam et. Zaten 6. işçiyi çoktan almışsın. Şurada gördüğünüz gibi. Yani gayet güzel gidiyorsun. Dediğim gibi bir an önce belediyeyi bas. Çok bekleme. Yani böyle en fazla bir hafta bekle. Ondan sonra basarsan senin için iyi olur. Kitap, rün, çekiç ne varsa şu hero'lara bas geç. Bir sonraki arkadaşla devam edelim. Elmir Yar Eliyev çıkmış. Etiketini yazalım. Şimdi Elmir 407 Klan Savaşı Yıldız'ın bir tık köy binası 11'e gerçi 12'ye gerçi yeni geçmişsin. Şu anlık ideal derecede ama bir tık daha katılabilirsin. Şampiyona kadar da çıkmışsın. Gayet güzel. Hero'larını maxlayıp geçmişsin. Köy binası 12'ye profilinde gayet iyi derecede. Şöyle bir ziyaret et diyelim. Elmas bir düzen kullanıyorsun bu arada. Gayet de güzel bir düzenin varmış. Yeni gelen cehennem kulesini almışsın direkt. Öbür cehennem kulelerin seviyesiyle eşitlersen bunu senin için güzel olur. Ondan sonrasında hepsini zaten aynı anda maxlarsın. Belediyeyi ikinci yıldıza basıyorsun. Direkt belediyeyi 5 yıldız yapman gerekiyor zaten. Kartal topunu maxlamışsın, gayet güzel. Şu anlık yeni gelen cehennem kulesini bastıktan sonra hava savunmalarını basacaksın. Zaten XR'lerini de basman gerekiyor. Bu sürede XR'lerin biri bitmiş. Bir tanesi basıyorsun, geri kalan X kalmış. XR'lerinden sonra hava savunmaları. Hava savunmasından sonra da zaten okçu, top, büyücü kulesi diye gidersin diye düşünüyorum. Yani en mantıklı o şekilde olacak. Yani şu an senin yapman gereken duvarların yarısı bitmiş zaten. Duvarlarını çok acele etme. Şu an Hammer Jam bitti mi tam bilmiyorum. 10 saati gibi bir şey vardı. Hammer Jam bitmediyse duvarlarını basabilirsin. Ancak Hammer Jam bittiyse yani duvarlarını ganimet kaldıkça basarsın. Çok uğraşma. Şuradaki taş kutusunu da kaldırmayı unutma bu arada. Bir sonrakinin hızlı çıkması için. Hero'larında zaten lig bittiği için direkt basabilirsin yani. Kraliçe 2 seviye vermişsin bile, gayet güzelsin. Bunların üçünü aynı anda basarsan senin için güzel olur. Bu arada ordu kamplarında basmayı unutma. Ordu kamplarında daha hiç seviye vermemişsin. Onları sakın unutma. Klan kaleni de zaten maxlamışsın. Verebilecek tavsiyeler. Bunları yan köyüne bir göz atalım. Yan köyün 6. işi daha almamışsın. Neden almamışsın? Hero basıyorsun. Bir tane askeri 18'in seviye yapmışsın top arabasını. Gayet güzel. Çoklu havanı 9 yapmışsın. Ana köydeki çifte toptur falan onları da yapmışsındır diye düşünüyorum. Şu hero'larını bir an önce basıp 6. işçiyi almanı öneriyorum. Bir tanesini basıyorsun zaten, öbürünü de basarsan senin için gayet güzel olur. Bir sonraki arkadaşla devam edelim çok fazla oyalanmadan. Başka bir kazanan seç başlangıç dedim. Şöyle bakalım kim çıkacakmış. Ahmo çıkmış. Etiketini yazalım. Geliyorum. 31 Ahmo 31 1 Ahmo arkadaşımıza devam ediyoruz. Şimdi köy binası 13'sün. Troll köy gibi duruyorsun bir tık. Hero'ların. Gerçi hero'ların iyi seviyede. Ben niye öyle dedim sana? Anlamadım. Şampiyonu düşük görünce herhalde öyle geldi. Şimdi bir kere Klan Savaşı Yıldız'ın berbat köy binası 13'e yeni geçmene göre şu Klan Savaşı'nı biraz önem göster. Devin 6 seviye bayağı bir düşük. Atıcın bir seviye, yetiyi bir seviye vermemişsin köy binası 12'de. Şu atıcı, yeti, devi bas bir kere. Valkürü ve cadıyı da basmayı unutma. Bayağı bir düşük askerin var. Onları sakın unutma basmayı. Büyülerin gayet iyi derecede, büyülere diyecek bir şey yok. Hemen köyünü şöyle ziyaret et dediğimizde klan kaleni basmış olarak görüyorum. Gayet güzelsin. Kartal Topu Max, belediye bir an dahaca bir yıldız. Lig bittiğine göre senin şu şampiyonu direkt bir 7-8 hatta 10 seviye yapman lazım. Şu anda maliyeti düşük olduğu için direkt hızlıca basılabiliyor. Şu şampiyonu bir 10 yap, rahatlasın şöyle bir. Ondan sonrasında bütün hero'larını zaten aynı anda basmaya devam edersin. Şu belediye binanı da direkt 5 yıldıza çıkart. En önemli savunanlardan birisi de köy binası 13'te. Yani en iyi savunanlardan bir tanesi de belediye. Onu da sana söylemiş olayım. Direkt yani şu belediye 5 yıldız yap. Ondan sonrasında duvarlarını zaten max olarak geçmişsin. Ganimetin kaldıkça duvarlarını basarsan gayet güzel olur. Belediyeyi 5 yıldız yap dedikten sonra cehennem kulelerinde maxlarsın. Cehennem kulelerinden sonra hava savunmaları. Ondan sonra XL'lere işte okçu top, büyücü kulesi diye gidersen senin için gayet güzel olur. Yani ilk önce XL'lere, ondan sonra hava savunması, yanlış söyledim. Kusuruma bakma. Hem bu şekilde gidersen gayet güzel gidiyorsun. Bu arada onu da sana söylemiş olayım. Yan köyüne bakacak olursak 6. işi almışsındır umarım. Daha almamışsın. Neden almamışsın? 18. seviye cadı var. Ha, hero'ların kaç seviyesi kalmış? 43 dese 2 seviyesi kalmış. Bir tane hero'nu basmışsın, öbür hero'nda basılı değil. Şu hero'nun bittikten sonra ya da çekişle falan bir tane hero'yu bas. 6. işçi bir an önce alman lazım. Çok az kalmış. 6. işçiyi alıp da zaten bir tane işçini boş bırakıp da duvar kasabilirsin. Çok fazla oyalanmadan bir sonraki arkadaşa geçelim. Samet Yiğit Öztürk'le devam ediyoruz. Bağlantı savaşından sonra belki gelirim. Lig savaşı kastetmeye çalıştım muhtemelen. Neden böyle yazdım bilmiyorum. Her neyse. Hemen arkadaşının etiketini yazalım. Korkusuz Asker adında hesabı varmış Titan Ligi'nde. Bu arada ganimet bonusu fazla geleceği için ganimet sıkıntısı çekmeyeceğini düşünüyorum. Gayet iyi. Yani bu ligden düşmeyebilirsin. İstersen düşüp Sinsi Goblin'de de kasabilirsin. Ancak normal saldırı yaparak da ganimet kasabilirsin yani. Klan Savaşı Yıldız'ın bir kere köy binası 13'e göre berbat. Şu klan savaşını bir tık önem göster de troll köy gibisiniz ya. Niye böyle duruyor? Hero'ların bayağı bir düşük. Köy binası 13'e göre.
Şimdi sen klan savaşını bir kere bırak. Hero'larını düşük gördüm çünkü. Şu Yeti'ye, buz golemine seviye ver. Ondan sonrasında tavsiye vermeye devam edeceğiz zaten. Duvarların gayet iyi seviyede. Sen ağır savunma basıp geçmişsin köyü. Bir tık troll köy gibisin. Bir kere sana şunu söyleyeceğim. Kartal topunu işte maxlamışsın. Belediyeni 5 yıldız yapmışsın. Gayet güzel. Sana verebileceğim tek tavsiye, ordu kamplarını bir de hero'larını bas. Ordu kamplarını ve ordu kampları bittikten sonra şöyle yapabilirsin. İki tane inşaatçının da hero. Mesela bir hafta koruyucuyla kralı bas. Bir hafta kraliçeyle şampiyonu bas. Geri kalan 2-3 inşaatçıyla da, yani 2 inşaatçını hero'na vereceksin. Geri kalan 4 inşaatçıyla da ağır savunma basabilirsin. Sonrasında ağır savunmalar hafif bitmeye başlarken 3 işçini hero'larına verirsin, daha iyi olur senin için. Yani dediğim gibi 2 işçini hero'lara vermen gerekiyor. Çünkü hero'ların bayağı bir düşük kalmış. Böyle giderse yani saldırı falan yapamazsın ligde, onu söyleyeyim sana. Onun haricinde diyecek bir şey, duvarların gayet iyi seviyedeydi zaten. Başka da diyecek bir şey yok. Ordu kamplarını maxla. Bir de hero'larını yarısını işçilere vermen gerekiyor. Zaten ağır savunmalar bitince de okçu top, hava savunması falan basman gerekiyor. Bunu da söyleyecek değilim. Yani tek diyeceğim şey hero'lar. Bayağı bir düşük kalmış. Onun haricinde hesabım zaten güzel. 6. işçiyi de almışsınız. Şuraya girip de bir 17 taşını toplamaya sakın unutma. Orada boşa gitmesin. Burada da yükseltmeni zaten yaparsın. 6. işçiyi aldığın için çok da verebilecek tavsiye yok açıkçası. Sonraki arkadaşla devam edelim. Arkadaşın etiketini yazalım. Can adlı hesabı varmış arkadaşın. Köy binası 15 Titan Ligi'nde. Noan Work adlı klanda lideriymiş. Klanda pek bir değişik klan. Baskın baskın hesaplarıyla dolu. DX Noan diye de hesapları var. Yani değişik bir klan, anlamadım ne iş yani. Klanınızın gizemini de yorumlara yazarsan anlamış oluruz. Meraklandım. Klan Savaşı Yıldız'ın bir tık düşük kalmış köy binası 15'e göre klan savaşına katılman gerekiyor. Zaten profilin yarısı max. Cadın düşük kalmış, bir tek gözüme çarpan, bir de çırak koruyucu, onları basmayı unutma. Koruyucu max, kraliyet şampiyonu max, büyülerinde gayet iyi derecede. Hayvanlara bakacak olursak, hayvanlar nedense önemli hayvanların da çok yüksek değil. Şu tek boynuzlu yani unicorn'u kazıcıyı, buzul morsunu, bir de şeyi anka kuşunu basmayı unutma. En önemlileri de onlar. Bir kere şu anka kuşunu direkt bas. Yeni açmışsın sayılır. Çok da olmamış ama anka kuşunu yeni açmışsın bir tık. Anka kuşunu basmayı unutma.
Ondan sonrasında kralı basıyorsun. Zaten kraliyet şampiyonuna koruyucu max'ı. Şu kraliçeyi de bir 90'a atıp rahatlasam mı diyorum. Yani bir çekiçle, kitapla kraliçeyi direkt 90 yapıp maxlayabilirsin. Kralı da zaten max'lığına göre kralı da maxlayacaksın. Duvarlarım bir tık düşük kalmış. Duvarlarına bir tık daha önem göstermen gerekiyor. Yani ganimet kasıp duvar basarsan senin için güzel olur. Zaten Sinsi Goblin ordusu basmışsın, gayet güzel. Ağır savunmalara baktığımda çoğu max. X yayıdır, kaya saçardır, monolittir, belediyedir. Hepsini maxlamışsın. Senin bir tek okçu topların, havan, bir de büyücü kulen kalmış. Onları da basıp artık köy binası 16'ya hazırsın diyebiliriz. Yani köy binası 16 gelince çok oyalanma. Okçu topların max olunca zaten direkt köy binası 16'ya geç. Fazla da verebilecek tavsiye yok. Dediğim gibi duvarlarına bir tık daha odaklansan senin için iyi olur. Yan köyünde zaten mükemmel ötesi. Burayı da kasmaya devam edersin diye düşünüyorum. Eve dön dediğimde hemen videonun süresini kontrol edip geliyorum. Evet, videonun süresi bir tık kısa olmuş. O yüzden 1-2 arkadaş da incelemek istiyorum. İyi Emre adlı arkadaşla devam ediyoruz. Demiş ki köy binası 11'e yeni geçtim. Hangi binalara öncelik vermeliyim söylersen güzel olur demiş. Tabii ki de söyleyeceğiz. 10 seviye bir klanda yardımcılığı edersen gayet güzel bir bağışı varmış. Yani bu klanı ise devam edebilirsin. Bu klanda kalmaya gayet güzel bir klanım var. Klan Savaşı Yıldız'ın köy binası 11'e yeni geçmene göre şöyle bir 400 olabilirdi. Klan Savaşı'nda bir tık daha önem göstersen güzel olur. Askerlerin gayet iyi derecede çoğunu maxlamışsın dev hariç. Büyülerinde de hız büyüsü, iskelet büyüsü düşük kalmış. Onları da basmayı unutma. İleride taz balon yaparsan hız büyün düşük kalmasın. Onun haricinde diyeceğim şey, koruyucunu direkt 7. seviye yapmışsın, gayet güzel. Lig bittiği için bir kere zaten 3 tane hero'nu aynı anda basmanı öneriyorum. Zaten kolay olduğu için bu seviyelerde çok daha kara iksir kasmana gerek kalmıyor. Sen bir de köy binası 13-14'lere gel, nasıl kara iksir kasıyoruz görmen gerekecek. 3 hero'nu aynı anda basarsan senin için güzel olur. Hepsi dengede giderse gayet iyi olur. 4 tane ordu kampını aynı anda basmışsın. Mükemmelsin. Bu arada en önemli binalardan bir tanesi ordu kampıydı zaten. Şimdi klan kaleni basmış mısın? Aynen basmışsın, gayet güzel. Kartal topunu basman gerekiyor. Ondan sonrasında yeni gelen X'ini direkt normal X'lerine eşitlersen, yani 4. seviye gelirsen güzel olur. Kartal topunu maxladıktan sonra cehennem kulelerini maxla. Cehennem kulesinden sonra da zaten X'lerini maxlaman gerekiyor. Klasik. X'lerinden sonra hava savunmaları, tabii ki de onların yanında da okçu topları da basmayı sakın unutma. Zaten duvarlarını direkt maxlamışsın Hammer Jam'den.
Hammer Jam'den yani fırsat bilip direkt maxlamışsın. Çok iyi gitmişsin bu arada, Hammer Jam'den bayağı iyi yararlanmışsın. Eline sağlık diyorum. Başka verebilecek tavsiye şu yeni gelen okçu topu da unutma. Burada 1-3 seviyede kalmasın. Onları da normal savunmalarına eşitlemeyi sakın unutma. Gayet güzel gidiyorsun. Hero'larında da gayet iyi geçiş yapmışsın. Yan köyüne bakacak olursak. Yan köyün savaş makinesini 14'e basmışsın. Helikopteri açmışsın. Burada da bir tık düşük kalmışsın. Buraya biraz daha odaklanırsan senin için güzel olur. Bir tane askeri 18. seviye yaparsın. Direkt çoklu havana 9. seviyeye getirip 9. seviye savunma görevinde yaparsın. Yani bir de hero'larına basarsan 6. işi almış olursun zaten. Köydeki çoklu top, çoklu okçu kulesi falan onları da sakın unutma. Son bir arkadaş daha incelemek için hemen programımıza geçelim. İfsu adlı arkadaşla devam ediyoruz. Hemen şöyle ben etiketini yazdım zaten. Xmert X Pro adlı bir hesabı varmış. Şimdi bir kere 183 klan savaşı yıldızı düşük. Ben niye okuyamadım? Kusura bakmayın. Klan savaşına bir tık daha önem göstermen lazım. Şu cadıya, tazıya, Valkür'e bir tık seviye vermen lazım. Bayağı bir düşük kalmış. Hiç seviye vermemişsin yani. Onları sakın basmayı unutma. Başka da profilde inceleyecek bir şey yok zaten. Direkt kraliçeni basmışsın 39. seviye. Şu an yanlış yapıyorsun. Bir kere sana onu söyleyeyim. Ondan sonrasında diyeceğim şey direkt bir kere koruyucu 8-9 seviye yapman lazım. Takır takır basman lazım. Zaten 8 saatlik yükseltme süresi oluyor. Şimdi bu seviyelerde 15-8 saat falan oluyor. Direkt 9-10 seviye getirmen lazım. Ondan sonrasında kraliçeyi acele etme. Aynı anda kraliçe koruyucu basarsın ama öncesinde koruyucu bir 10 seviye yap. Ondan sonra 3. aynı anda bas. Bir de şu düşük kalan depolarını bas. Bu depoları niye basmadın? Şu ana kadar basman gerekiyordu. Baksana bir tanesi 5 seviye, bir tanesi 6 seviye yani. Onları sakın basmayı unutma. Yeni gelen X'ini normal X'lerine eşitle. Şu topu da basmayı unutma sakın. Onun haricinde laboratuvarın hiç boş kalmaması lazım. Yani şu bir seviye hiç yoktan bir seviye Valkür'ü basabilirsin. Yani niye boş kalıyor bilmiyorum. Şu yeni gelen duvarlarında 13 seviye 11. seviye eşitledikten sonra yavaş yavaş ganimet kaldıkça duvar basarsın. Acele etme. Klan kaleni basmış mısın? Yok, basmamışsın. Klan kaleni, kartal topunu ve ikisi yerlerini sakın basmayı unutma. Onlardan sonra da zaten ordu kamplarına basman gerekiyor. Ordu kampları da en önemli binalardan bir tanesi. Onu sakın unutma. Sonrasında zaten hava savunması, okçu kulesi, büyücü kulesi diye gidersin. Başka da verebilecek tavsiye yok. Yan köyüne bir bakalım. Yan köyün zaten berbat ötesi. Buraya bir tık daha yüklemen lazım.
Berbat dedim bakma, çok geride kalmışsın yani. Kötü köy değil ancak köy binası 11'e yeni geçmene göre düşük kalmış, onu söyleyeyim sana. 6. işçi için neler gerekiyor YouTube'a yazıp bulabilirsin. Zaten belirli bir şeyleri, görevleri olduğu için çok da diyecek bir şey yok. Bu bölümlük benden bu kadar olsun. Sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle. Ondan öncesinde videoya 60-70 like gelirse bu serinin devamı gelir diye düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.